ABD'de Stanford takımının 22 yaşındaki kalecisi Katie Mayer'in yaşamına son verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Üniversitenin kampüsünde cansız bulunan başarılı kalecinin kaybı büyük üzüntü yarattı. Aynı zamanda takımın kaptanı olan Mayer, 2019'da Stanford'un NCAA Kadın Futbol Şampiyonası'na gitmesinde büyük katkı sağlamıştı. Kurtardığı penaltılarla dikkat çeken Mayer için bir anma töreni düzenlenecek. Santa Clara Adli Tabibi yapılan otopsi sonucu yaşamına son verdiği açıklandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.